Arkadaşlar geldim yükseklik ve kenar orta dikmedeyiz. Arkadaşlar yüksekliğin ne olduğunu artık biliyoruz aslında. <laughs> Şimdi ben şu üçgende yüksekliğim neresi? Mesela buradan çektim. Burası dik, burası yükseklik. Ya da şöyle geniş açılı bir üçgende arkadaşlar. Bu sefer şu tabana diki çekmek için bu sefer dışarıdan çekiyorum arkadaşlar. Bak dışarıdan. Şurası şu tabana ait yükseklik. Ya da arkadaşlar şurada mesela şöyle de yapabilirdim. Şunu çekerim. Şurası 90, burası yükseklik. Yani yükseklik dediğim şey dik olması gerekiyor. Şimdi dar açılı üçgenlerde diklik merkezi üçgenin iç bölgesinde yer alır. Az önce gösterdik arkadaşlar. Geniş açılı üçgenlerde diklik merkezi üçgenin dış bölgesinde yer alır. Bak şimdi geniş açılı üçgenlerde diklik merkezi dış tarafta yer alıyor. Neden? Şimdi arkadaşlar şöyle bir geniş açılı üçgenim var benim. Diyelim ki bak şuradaki yüksekliğim ne arkadaşlar? Şurası. Yükseklik merkezi dediğim yer arkadaşlar yüksekliklerin kesiştiği yer ya da diklik merkezi dediğim yer arkadaşlar. Şimdi bak şuradan baktığımda benim yüksekliğim burası değil mi? Sonra bak şu kenara ait baktığım zaman ise yüksekliğim arkadaşlar şurası. O zaman üçünün kesiştiği yeri bulmak için ne yapacağım arkadaşlar? Üçgenin dışına taşıracağım. Üçgenin dışına taşıdığım için de dış tarafta olacak. Dik üçgenlerde diklik merkezi dik olan köşedir diyor. Arkadaşlar dik üçgende şöyle çizdiğim zaman şurası dik ya. Diklik merkezim neresi? Bak işte burası arkadaşlar. Diklik merkezim. Yani iki tane dikin kesiştiği yer diklik merkezim üçgenin içerisinde yer alır dedim ve geçtim. Şimdi sorularımıza bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar hani kenar orta dikme. Arkadaşlar bir doğru parçasının ortasından dik olan doğruya kenar orta dikme denir. Bak şimdi mesela şöyle yapalım. Şu benim doğru parçam arkadaşlar. Ben buna tam dik çektim. Burası dik ve bu doğruyu iki eşit parçaya böldüm. Doğruyu iki eşit parçaya bölen dik olan doğru parçası biz ne diyoruz arkadaşlar? Buna orta dikme diyoruz. Orta dikme. Bununla ilgili de bileceğimiz burası var arkadaşlar. Bir doğru parçasının orta dikmesi üzerinde alınan her nokta doğru parçasının uç noktalarına eşit uzaklıkta. Bak şimdi arkadaşlar ben burası orta dikmeye iki parçaya bölmüş. Şimdi bunun üstünde bir nokta aldığım zaman bu alınan her nokta doğru parçasının uç noktalarına arkadaşlar doğru parçasının uç noktalarına şuradan çekersem ve şuradan çekersem bunlar yine eşit uzaklıkta olacak arkadaşlar çektiğim zaman. Yani geldim <clears throat> mesela ne diyor? CA ile diyor. CA ile burada da bak şöyle şuradan çekmiş. CA ile CB diyor eşit uzaklıktadır diyor arkadaşlar. Tamam. Yani çok da yeni bir şey değil aslında açıkçası dostlar ya. Şimdi geldiğim. Arkadaşlar geldim kök 5 var, kök 11 var. Bana x'i soruyor. Arkadaşlar bak şimdi şu gelmiş buraya, şu buraya gelmiş dik olmuş. Bu da gelmiş buraya dik olmuş. O zaman burası dikliklerin kesiştiği yer mi? O zaman arkadaşlar burası diklik merkezidir ve burası da diktir. Şurada bir Pisagor yaparsam soru da biter. X'in karesi artı kök 5'in karesi eşittir arkadaşlar kök 11'in karesine. Bu da ne oldu arkadaşlar? X kare artı 5 eşittir 11. Buradan da dostlarım benim x kare dediğim şey 6 gelir. X'in de ne olur? Kök 6 olur derim ve geçerim. Yani olay tamamen diklik merkezini yakalamakta. Şimdi 50 var, 20 var. Arkadaşlar bak yine şuradan çekmişim dik olmuş.
Buradan çekmişim dik olmuş. Demek ki burası diklik merkezi. Demek ki burası da dik arkadaşlar. Tamam. Şimdi dostlar şurası 90 sa <coughs> bak 50 burası 40 olmalı değil mi tamamı? O zaman şu parçam 20. Şu üçgene baktım bak. İç açılar toplamından. Arkadaşlar burası 20 ise burası 20 ise şu açıda şu açıda 70 mi kalır? Bak şu üçgenden bakarsam. O zaman arkadaşlar burası da mı 70 olur? O zaman x'in de ne olur? 20 olur derim ve geçerim. Şimdi geldim. Diklik merkezini vermiş bana. C noktası olarak tamam. ABF'nin diklik merkezi, ABF üçgenin diklik merkezi C noktasıymış. Tamam. Şimdi o zaman 48 derece demiş. X kaç derecedir? Arkadaşlar bak burası diklik merkezi ise <coughs> bu C doğrusuna gelen doğruların dik olması lazım. Bak ABF üçgeninden bahsediyorum. ABF üçgenin diklik merkezi ya. O zaman bak şurası 90 olur arkadaşlar. Çünkü buradan gelmiş. Burası ise arkadaşlar yine şuradan gelmiş. 90 olur. Şurası x ise ters açıdan burası x. Bak şimdi şurada iç açıların toplamı 360. Şu zaten ikisi 180. O zaman arkadaşlar x artı 48 dediğim şeyin 180 olması lazım. X'imin de buradan 132 olması lazım. Cevabım D şıkkı derim ve geçerim. Şimdi geldim. A diklik merkeziymiş arkadaşlar. ABC üçgeninde bak ABC üçgeninde A diklik merkezi. Hocam o zaman A'dan gelenlerin dik olması lazım. Yani şurasının dik olması lazım. Bak burası dikse bu yükseklik hem kenar ortay olmuş. Bu bir ikizkenar üçgen olmalı. Yani şurasıyla şurasının eşit olması lazım. O zaman burası 48'dir. Burası da ne olur arkadaşlar? 42 mi olur? Derim ve geçelim. Şimdi geldim. Arkadaşlar geldiğim BK ile <coughs> KC eşitmiş. Bak burası hem dik hem iki eşit parçaya bölmüş. Dolayısıyla ikizkenar üçgen değil mi? O zaman bunlar eşit mi arkadaşlar? Bak 5x eksi 4 eşittir 12 eksi 3x. Buradan 8x eşittir 16. X'im de ne geldi? 2 geldi. Arkadaşlar x'im 2 ise burası 6, burası 6 mı? Şimdi bakayım bana nereyi soruyor? AC'yi soruyor. Ha, soru da bitmiş zaten. Şimdi geldim. ABC üçgen ki bu DE ve DF kenar orta dikmeler. Bak DE ve DF kenar orta dikmeler. Şurada 40 dereceyi vermiş. BDC'yi soruyor. BDC'nin tamamı ne olur diyor. Arkadaşlar bu kenar orta dikme ise bak şimdi şurayı bir birleştireyim mi? Bak şimdi arkadaşlar şurada kenar orta dikme burası. Dolayısıyla arkadaşlar orta dikme ya, şurayı iki eşit parçaya bölerim. Dolayısıyla bu hem yükseklik hem kenar orta ikizkenar üçgen. O zaman arkadaşlar bak bu ikizkenar üçgense şurası ne olacak? Bak şu açım A ise şu açım da A olacak. Sonra geldim bak şimdi şu üçgene bak. Şimdi şu B, D, A üçgenine bak. Arkadaşlar yine kenar orta dikme. Burasıyla burası eşit bu sefer. Yine hem bir yükseklik hem kenar ortay. Yine ikizkenar üçgen. O zaman burası B, burası B. O zaman bana sorulan D açısı aslında 2B artı 2A oldu. Bana bunu soruyor. Peki ben şuradan A artı B'nin 40 olduğunu biliyor muyum? A artı B 40 ise 2B artı 2A nedir arkadaşlar? 80'dir dedim ve geçtim. K noktası üçgenin kenar orta dikmelerinin kesim noktası ve ağırlık merkezi. Bak hem ağırlık merkezi hem de kenar orta dikmelerinin kesim noktası. Arkadaşlar o zaman ben şimdi şuradan çekersem.
Şimdi burası hem dik, kenarı iki eşit parçaya bölüyor, hem de ağırlık merkezi. O zaman aynı zamanda burası açıortay oldu mu? X bölü 2, x bölü 2. Bak şuradan çekersem, şuradan çekersem. Burası arkadaşlar hem dik hem ağırlık merkezi. Yani hem iki eşit parçaya bölüyor hem de açıyı yine iki eşit parçaya bölüyor. Mesela burası da y ise burası y bölü 2, burası y bölü 2. O zaman arkadaşlar şurada da aynı şeyi yapsam. Buradan ben bir tane dik çekersem burası z bölü 2, burası z bölü 2. İki eşit parçaya bölünecek ve yine z o zaman geldim. Bak şimdi bütün üçgenimde x artı y artı z ne oldu arkadaşlar? 180 oldu. Şimdi arkadaşlar bak o zaman şurada bir sileyim. Şurada bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şurası dik ve iki parçaya bölüyor ya. Bu ne demek? Şurayla şuraya eşit demek. Değil mi? Bak sonra geldim. Arkadaşlar mesela şu dik şurayı iki eşit parçaya bölüyor. O zaman bu ne demek? Burayla buraya eşit demek. Az önce de bu şunun da şu ikisi eşitti. Demek ki bu arkadaşlar eşkenar üçgen, eşkenar üçgen. O zaman x ne olur? 60 olur. Şimdi geldim arkadaşlar. Şimdi biraz büyütelim bence. Şimdi başlayalım. ABC üçgenmiş. NK ile BC dikmiş. Orada bir dik var, orada bir dik var, orada bir dik var. Şimdi arkadaşlar bak. N noktası bir diklik merkezi. Tamam. Şimdi B, A, B, N noktası ile ilgili kimin diklik merkezi ama ona bir bakmam lazım. Bak şimdi G noktası kenar ortaysa arkadaşlar şurasıyla, şu daha doğrusu ağırlık merkezi bunlar kenar ortay. O zaman burasıyla da burası eşit. O zaman arkadaşlar şurasıyla da şurası eşit. Şimdi bak üç kenarı da iki eşit parçaya bölündü. N noktası ise arkadaşlar bak şuraya geldim, şuraya geldim. Bunu o zaman iki parçaya böldü bak. Buralar eşit. O zaman arkadaşlar buraya geldim, bunu iki eşit parçaya böldü. O zaman arkadaşlar buraya geldim, bunu iki eşit parçaya böldü. O zaman arkadaşlar N noktası ABC üçgeninin o kenar orta dikmelerinin merkezi mi oldu? Kesim noktası yani. O da C şıkkı dedim ve geçtim. Arkadaşlar testte görüşürüz.